Şanlıurfa Suruç ilçesinden yaşıyorum. Buraya fidan getiriyoruz işte. Satmak için. Çiftçiyiz biz. Patlıcan, biber, domates fidanları ekiyoruz. Çiftçiyiz. Yani bunu fidanın zaten zamanı gelmiş. Yani bu fidan mesela yetiştikten sonra toprak istiyor. Tarlaya girmesi lazım. Ama e, millet gelemiyor ki çarşıya. Ondan dolayı. Millet gelmedi mi mal da elimizde kalıyor. Yani e, çiftçi yönden çökeriz. Çiftçilik yönden çökeriz. Biz ekemezsek yarın bir gün millet mal da yetiştiremez. Yani Türkiye ekonomisine biraz yani zararımız olur. Dışarıdan mal alacağımıza burada kendi malımızı yetiştirsek, yesek daha iyi. En azından e, çiftçilere en azından belli e, zaman, belli bir miktarda e, zaman vermesi lazım ki e, satış yapabilelim yani.
En azından çiftçilere biraz daha e, göz yumma, göz yummaları gerekiyor. Patlıcan, biber, domates fidanları abi. Kasada elli dal var. E, on beş yirmi lira arası değişiyor. Bunlar şu anda yetişmiş. Bunlar artık ta, toprak istiyor. Artık bunların yetişme zamanı gelmiş. Bunlar bir hafta sonra da burada artık gün gün sararacak. Çünkü zamanı gelmiş ve toprak istiyor. Tarlaya gitmek ister. Bunlar e, kırk beş elli en fazla iki ayda yetişiyor. iki aydan sonra da e, şöyle çarşıya getiriyoruz fidan şeklinde. iki aydan sonra da e, tarla istiyor. Orada da kırk beş gün şey yapar. Toplam üç ayda mahsul verir.
Çiftçilik yapıyoruz abi. Fide, domates, patlıcan fidelerini ekiyoruz. Bu sene ektik. Bu koronadan satılmıyor abi. Yani bir e, hafta çarşıya millet gelmiyor. Köylü gelemiyor. Biz gelemiyoruz. Ürünlerimiz nasıl ekilecek? Zaten bir hafta böyle bu burada dursa da çöpe atılacak, gidecek yani. Bu haftalarca durmaz. Zamanı geçer yani. Çiftçiye biraz izin vermesi lazım. Millet gelmesi lazım yani. Adam diyor ben bugün geleceğim, yarın geleceğim, yetişemiyor. Fide, fide alacağım, şey alacağım, adam korkudan gelemiyor yani.